Hemen güzelinden tatlış tatlış az önce üzüldük. Gördük. Kesinlikle bir şey demiyorum. Şu an var ya uzaklara daldım. Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım şu an. Evet sendeyiz abi. Hazırız abi. Hazırız abi F P ile paket açmaya. Evet boş geldi. Ruben Dias at. Evet güzel. Tamam en azından satılabilir bir fodder. Şey yok, satılamaz galiba bu paket. Bakmadım ama satılamaz diye biliyorum. Güzel bir tane Totti batmış. Bir tane de ikon kiralığı var. Abi, abi güzel lam alabilirsin bence. Bakalım bir K'lık paketten ne alacağız? Altyapı paketi. Ee, evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Arkada. Hadi. Mendy ne? Öbür Mendy'yi atman lazımdı. Bu değil. Bu yanlış Mendy. Bu yanlış Mendy. Yanlış Mendy attın. S L B Mendy olacaktı. Bir S L B olacaktı ama o da yok. Yani Bergkamp bence. Yani Casillas al bence. Hadi abi senden bari yüzümüz gülsün. Hayır ya. Hayır Suker falan istemiyoruz ya. Abi nedir bu bugün? Ay yapmayın, ikon paketi yapmayın abi. Bu ne? Abi Suker nerede oynayacak? Norm şey gold kadroda bile oynamaz Suker. Evet sendeyiz abi. Drop. Yo, Keane attı bir de. Oo.
beş ikon, beşi de ya bir tek Baggio'yu iyi sayarız. beş beceri, dört zayıf ayak galiba o. Baggio'yu sayarız ya. Ama Kin. Evet, konsey için hazırız. Ukrayna ile başladım. Güzel bir konsey olsun. Bu altıncı olacak artık. Evet, devam ettik. Güzel bir Sırbistan. Oh, varmış. Allah'ım, aklımı yitirecektim bak az daha. Ben Puşkaş'ı okeyim bence ama oyun pek okey değil. Evet, Meksika. Güzel sıyırdık Meksika'dan. Şimdi Hırvatistan'dayız. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Çok tehlikeli yer. Evet, buradan da geçti. Dalglish. Dalglish de varmış. Dalglish de varmış. Hadi abi. Evet, Beste hayır demem. Beste kiralıkmış maşallah, bütün ikonlardan da hepsini gördük. Tamam, sen kalabilirsin. Gana'yı görebiliriz. Essien de varmış. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir hesap. Evet, Çek Cumhuriyeti'nden Nedved'e ben ki film değilmiş. Peki. Evet, Fransa dedik. Fransa dedik. Blank varmış. Portekiz'de bir Eusebio yok. Brezilya'dayız. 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 Ya hayır ya. Oğlum Rivaldo ne iş var oğlum Rivaldo'nun? Başka bir oyuncu. Başka bir oyuncu lütfen. Maldini'miz olabilir mi? Aa, biz az önce olan bakmadık mı ya? Tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam, yapabilirsin. İki, <laughs> iki ülke. Tamam oğlum, ne bileyim ya. Stres oldum yine. Abi şu konseyi bana yaptırtmayın. <laughs> Casillas tamam abi, ömürlük kalecimiz var ya. Ömürlük kalecimiz var abi. Ömürlük kalecimiz var.
Caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three, four.